Niçin Peygamberimize tabi olmalıyız? Çünkü Peygamberimize tabi olmamız Allah'ı sevdiğimizin delilidir. Allah'ı sevdiğimizin alametidir. Ne diyor Kur'an-ı Azimuşşan'da Yüce Rabbimiz Ali İmran suresinde? İn kuntum tuhibbunallâhe, şayet siz Allah'ı seviyorsanız fettebi'ûni, bana tabi olun. Yuhibbukumullahu ve yağfir lekum zunubekum. O zaman Allah da sizi sever ve sizin de günahlarınızı bağışlar. Demek ki Allah'ı seviyorum diyen, Allah'a inanıyorum diyen insan bunu ne ile ispatlaması lazım? Peygamberimize tabi olmasıyla, Peygamberimizin sünnetlerine tabi olmasıyla, Peygamberimizin o salih amellerinin peşine takılmasıyla, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel ahlakına sımsıkı sarılmasıyla. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Allah'ı sevdiğimizin delili olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sımsıkı sarılan kullarından eylesin. Ahlakını ahlak edinen kullarından eylesin.